Benim hala umudum var. Geleceğimiz konusunda. Ülkemizin geleceği konusunda hala umudum var. Bunu dediğim zaman bana karşı çıkanlar oluyor. Böyle bir durumda nasıl umudun olabilir ki diye soruyorlar bana. Türkiye bu haldeyken yıllarca giden kötü duruma rağmen nasıl ümidin olabilir diye soruyorlar. <laughs> Ama bilmedikleri bir şey var. Evet, baktığınız zaman şu anda Türkiye'nin durumu pek de iç açıcı değil. Çoğu kişi gelecek konusunda kaygılı. Gençlerin ümidi kalmamış. Yaşlılar ise pes etmişler artık. Kimsenin elinden bir şey gelmediği için kurbanlık koyun gibi bekliyorlar sonlarını ama benim hala ümidim var. Çünkü ben bu işin sonunu görebiliyorum. Nereye varacağını, geleceğin nasıl şekilleneceğini görebiliyorum. Çok sevdiğim bir söz var. Her zorun ardından bir kolaylık gelir. Evet, şu anda Türkiye tarihinin en zorlu dönemlerinden birini yaşıyoruz. Maddi manevi yönden iyi değiliz ve düzeldiği de yok. Ama biliyorum ki yaşadığımız bu zorlu günler gelecek olan aydınlık günlerin habercisi. Geleceği parlak olan, güçlü olduğumuz, zengin olduğumuz, ülkece yüksek seviyelere çıktığımız günlerin habercisi. Yaşadığımız bu günler sonsuza kadar sürecek değil, en nihayetinde bir gün bitecek ve o umduğumuz, yıllardır hayallerini kurduğumuz günleri yaşayacağız. Ve o günler yakın. Bundan eminim. Hem ayrıca şöyle bir durum da var ortada. Yaşanılan zor zamanlar güçlü insanlar doğurur. Güçlü insanlar ise kolay zamanları getirir. Şu anda zor zamanların içindeyiz ve biliyorum ki bundan şikayetçi olan birileri var. Hiç memnun değiller bulunduğumuz bu durumdan. Ülkece daha iyi yerlerde olmamız gerektiğine inanıyorlar ve bunu söylüyorlar. Ve yine ben biliyorum ki bunu söyleyenlerden bazıları sadece söylemekle kalmıyor. Bunun yerine durmadan şikayetçi olmak yerine o hayalini kurduğu günlere kavuşmak için bir şeyler yapıyorlar. Bazıları gibi sadece söylemek, şikayet etmek, yakınmak yerine ortada var olan o sorunu düzeltmek için uğraşıyorlar. Sorun büyük ve çok, bu kesin. Ama bunu düzeltmeye çalışanlar da var. İşte bu da kesin. Ve yine ben biliyorum ki bizim o parlak geleceğimizi sadece şikayet edenler değil, şikayet ettikleri şeyi düzeltmeye çalışanlar kuracaklar. Geleceği için, ülkesi için, insanları için uğraşanlar o günleri bize getirecekler. İşte ben bunu bildiğim için söylüyorum geleceğimiz parlak diye. Hem ayrıca baktığın zaman biz Türk'üz. Allah'ın izniyle böyle bir durumun içinde sonsuza kadar kalacak değiliz. Yıkılırız, yeniden yükseliriz. Tekrar yıkılırız, yine yükseliriz. Defalarca ülke batırıp yeniden inşa eden insanlarız biz. Böyle bir durumun içinde kalacağımızı zannetmiyorum. Sistem bellidir. Grafik her zaman aynıdır. Düşen kalkar, yükselen elbet bir gün düşer. Zayıf olan güçlenir, Güçlü olan ise elbet bir gün zayıf düşer. Bizim yaşadığımız bu durum kalıcı değil. Elbet o güneşli günleri bir gün göreceğiz. Biz veya bizden sonrakiler fark etmez. Ama o günler mutlaka gelecek. Buradaki tek sorun senin ne yaptığın. Laf ebeliği mi yoksa icraat mi? Lafla peynir gemisi yürümez. Evet şikayetçiyiz. Evet hiç memnun değiliz. Düzelmesini, değişmesini, daha rahat, ferah, gelişmiş bir Türkiye istiyoruz. Peki bunun için ne yapıyoruz? Sorun bu. Sadece şikayet edip yakınmak mı yoksa şikayet ettiğim şeyi düzeltmek mi? Şikayet etmekle hiçbir sorun düzelmez. Eğer düzelmesini istiyorsan şikayet ettiğin o şeyin başına geçip istediğin hale getirmen lazım. Bunun başka yolu yok. Sabahtan akşama kadar evinde oturarak televizyon karşısında yaşanan durumları söylemek, şikayet etmek seni o güzel günlere kavuşturmayacak. Onları düzeltmek için uğraştığın zaman işte o günlere daha yakınsın. İşte ben bunu biliyorum. O günler için çalışanlar var. O güzel günler için. Türkiye'nin o gelişmiş, ferah, refah seviyesine ulaştığı günler için çalışanlar var. Hayalindeki o gelecek için emek sarf edenler. Gün gelecek, o güzel günleri göreceğiz. Bedel ödeyenlerin, çalışanların hatırına bu Türkiye gelişecek. Belki yarın, belki yarından da yakın. Ama elbet bir gün gelecek.